Bugün sizi nereye getirdim? Beşiktaş'ta Sinanpaşa Pasajı'ndayız. Bir defada da söyledim. TRC American Diner. Burası sizin benim daha önceki videolarımdan izlediğiniz bir şefin kendi mekanı. Hadi içeriye girelim. Sizi kime getirdim? Ali, ne haber?
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne var ne yok?
Ben de tam seni arıyordum neredesin diye.
<laughs> Ali'yi daha önce çektiğim Fire Room bölümünden hatırlayanlar vardır. Ben köşeye bırakıyorum. Eğer izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Ali şimdi kendi dükkanına geldi. Kendi dükkanını açtı. Beşiktaş'ta Sinanpaşa Pasajı'nın içinde bir defa da söyleyen, <laughs> bir defa da söyleyenlerdenim.
Söyleyebiliyor musun? <laughs>
TRC American Diner. Birazdan ne olduğunu, ne bittiğini, buranın menüsünü Ali bize anlatacak. Ama şimdi onun içeriye girip yemekler hazırlaması lazım. Biz de beraber onunla gidelim. Hadi.
İçeride siparişleri Ali hazırladı. Ben de neler yaptığına baktım. Şimdi iki tane sıcak başlangıç aperatifimiz var. Bir tane sıcak salatamız var. Kendisi burger salatası bu arada. İki tane de burgerimiz var. Önceki bizim Ali ile çektiğimiz bölümde benim Ali'ye hiç söz vermediğim, onu hiç konuşturmadığıma dair bir sürü yorum yapan arkadaş vardı. Ben şimdi Ali'yi kendi haline bırakacağım.
Abi biliyorsun ben çok konuşmayı sevmiyorum zaten böyle.
<laughs> O kendini ve yemekleri anlatacak. Ama hani şöyle bir girizgah yapayım. Muhtemelen burayı Instagram'da görmüş olabilirsiniz. Başka YouTube kanallarında denk gelmiş olabilirsiniz. Yani ben Ali'yi niye seviyorum ve bu mekana daha burgerlerinin bazılarını denemeden niye geldim onu söyleyeyim. Bir kere Ali'nin ürün bilgisine, bununla beraber basit olsa dahi bir ürünü farklılaştırabilme yeteneğine hayranım. Çok beğeniyorum. Ali ile beraber hatta bir iki kere mutfağa da girme imkanımız oldu. Böyle 2019'un Nisan'ında bir yemek yaptık Ali ile. Orada da gördüm. Yani yaratıcı ve sizin gördüğünüzü zannettiğiniz şeyden daha başka bir aroma, tat profili çıkartabilecek yetenekte biri. Dolayısıyla dediğim gibi ben Ali'ye peşinen güvendiğim için dükkana geldim. Muhtemelen ne yiyeceğimi de biliyorum ama o bir anlatsın. Şimdi sırada ne var?
Şimdi ne yapıyoruz? Aslında buradan bir bahsedelim. Burası Türkiye'nin ilk Amerikan Diner'ı. American Diner konseptiyle yapılan şu an ilk ve tek yer.
Milkshake'lerinizin üstünde çilek var mı?
Çilekli yani o şeylerden. Kiraz şekerlemelerinden var.
<laughs> Kiraz var mı?
O olmazsa olmaz bir nokta.
Tamam. Tamam.
Şöyle bir şey, tabii ki bir Türk şef olarak ben bir Amerikan mutfağı yapamam. Amerikan Türk füzyon bir mutfağımız var. Yapılan birçok şeyde Türk dokunuşlar, benim kendi dokunuşlarım var. Kokoreç de var burada.
Mesela şunun ne olduğunu mesela birazdan söyleyeceğiz.
Burgerler de var.
Senin dokunuşlarından biri bu.
Bir tanesi evet yani.
Birazdan, şimdi değil. Sen anlatmaya devam et.
Tamam. Yemeklere gelelim. Burada bir blooming onion'ımız var. Blooming onion böyle bütün bir soğan aslında çiçek gibi açıyoruz. Blooming oradan geliyor.
Soğan buketi diyorum ben. <laughs>
Olur ya yani tam Türkçesi yok. Soğan çiçeği, soğan buketi de olur. Şöyle bir şey. Böyle parça parça koparıp yiyeceğimiz aslında bir başlangıç. Sıcak bir başlangıç.
Normalde bunu hazırlarken başka işletmeler, bunun bir makinesi var. O makineden soğanları tak tak çıkartıp hızlı kesme operasyonu yapıp anında una bulayıp anında kızartıyorlar.
Evet. Evet.
Ama sizin alameti farikanız öyle yapmamanız.
Biz öyle yapmıyoruz.
Sosunu da biraz emsin diye bir şeyler yapıyorsun.
Evet, biz öyle yapmıyoruz. Biz biraz daha böyle kıtır bir şey istiyoruz. Yani o ilk halinde çok kıtır bir şey değil. Biz bir kere donduruyoruz. Dondurmak şöyle, benim en sevmediğim işlemlerden bir tanesidir.
<laughs>
Ta ki pozitif bir sonuç verene kadar. Yani işte patates gibi, yani kızaran birçok üründe dondurmak aslında doğru bir tercih. Bunun sebebi de yağ çekmemesi ve ekstra kıtırlaşması.
Piştikten sonra artı bizim böyle bir 2-3 dakikalık bir kurutma sürecimiz var. Salamander'ın altına alıp kurutuyoruz. Yanında çemenli bir mayonez var.
Demin ona yaptım.
Çemenli mayonezi hatırlıyor musun?
Evet, hatırlıyorum.
Burger yarışmasında.
<laughs> Hatırlıyorum.
Tamam. Benim burgerimde çemenli mayonez vardı o zaman. Onun dışında diğer sıcağa geçelim. Salt and vinegar benim çok sevdiğim bir kombinasyon. Hani belki tat profili olarak en çok oynamayı sevdiğim yer ekşiler, asidite.
Hı hı.
Tuzlu ve sirkeli bir patatesimiz var. Buna milkshake bayağı güzel gidiyor bu arada. Özellikle peanut butter. İkisi tam şey yani.
Milkshake'i kapanış anonsunda
Tamam, bir tane hazırlarız.
ben onu değerlendireceğim. Tamam. Bu arada ben de eskiden yani küçükken zincir burgercilere gidiyorken milkshake ve patates karıştırıp yerdim. Şu anda gitmediğim için yemiyorum yani.
Tamam. Burada yaparız ya. Bir burger salatamız var. Burger salata nasıl bir şey?
Bu enteresan işte.
İşte bu şöyle. Ben menü yaparken bayağı bir kilo aldığımı fark ettim. Sonra bir anda diyet yapmaya karar verdim ve elimdeki malzemelerden aslında kendime bir salata yapmıştım.
İçindeki karbonhidratı çıkardın.
Evet, karbonhidratı çıkardık. Ekmek yok. Onun dışında yine sosu var. Yine bir burger tadı alıyorsun ama ekmek yememiş oluyorsun.
Sosu ne?
Trüf aioli.
Siz mi yapıyorsunuz sıfırdan?
Biz yapıyoruz.
Şu sosuna da bir daldırıp... Sen anlatmaya devam et.
Bol yine bol turşulu.
Ben dediğim gibi bugün seni konuşturacağım.
Dur, lime sıkalım şöyle.
Süper.
Hepsine sıkıyorum.
Olur.
Yani dediğim gibi asidite benim oynamayı en sevdiğim kısım. Onun için tabaklarda hep böyle turşular ve asidi alacaksın. Onun dışında iki tane burgerimiz var.
Atlamadan söyleyeceğim. Bundaki asidite hani böyle damak yoran değil, damak gıdıklayan bir asidite. Sos bunda ne var dedin?
Trüf aioli.
Çünkü trüf aioli de hani o kadar yuvarlak ki aslında hani birbirini toplamış. Şimdi buradaki kick derler, vuruş.
Tabii.
Bunda o kadar yok. Hani bunda yine öyle bir şey bekliyorsun ama tabii ikisi farklı ürün olduğu için hani bambaşka bir şeyden bahsediyoruz da ikisi aynı asidite değil.
Yok.
Bu arada yani vakti gelmişken de söyleyeyim. Salt and vinegar potato, yani tuzlu sirkeli patates kızartması tarifini ben daha önce yapmıştım. Şu kenara <laughs> Ali'nin sol kulağının üstüne bırakıyorum.
Şuradan.
Gidip oradan tıklayıp siz de evde yapabilirsiniz. Bu ondan bir tık daha aslında kendini hissettiriyor. Kullandığın sirke koyu renkli bir sirke.
Keskin bir sirke.
Aynen ondan.
Evet.
Ama buradaki daha hafif. Yani şu senin hızlı turşularını yaptığın sirke daha sakin bir sirke.
Evet. Evet. Yani.
Okey. Güzel. Bu arada demin bunu söylemedim. Bunun Yani şu çemenle birleşince böyle görmüşsünüzdür, böyle tık tık kopartarak yiyebiliyorsunuz. Çemenle birleşince acayip bir şey oldu. Çok beğendim.
İki burger var. Onlara geçelim.
Normalde menüde burger haricinde de sıcak yemekler var ama bugün konuyu abartmayayım diye ben sadece burgerde kaldım.
Evet. Bir gün tam menü yapalım mı?
Kilo almak <laughs> istemiyorum.
Ha, öyle bir masam yok zaten şu an. <laughs> Hepsini bir anda getirecek.
Kokoreç var.
Kokoreç var, hot doglar var, hot wings var, nacho var.
Okey.
Onun dışında tatlı kısımlar var. Ama evet, çok şey, aslında buraya has bir kahvaltı yaptık.
Söylemedim, kahvaltı var.
Biraz daha böyle şey, Amerikan kahvaltısı tarzında. Öyle her şey plate'te pişiyor falan.
İyiymiş.
Hani bu filmlerde gördüğümüz olaylar var ya, aslında onlar yani.
Gerçek bir Amerikan Diner.
Diyebiliriz.
<laughs> Uygulaması.
Ya aşağı yukarı. Evet.
Şimdi burgerimiz var iki tane. Normalde masada üç tane burger var. Bu salata olan hali.
Evet.
İki tane burger var. Bu kim? Bu kim?
Menüde 5 tane var normalde. Biz üçünü tadacağız. En klasik olan Amerikan Relish burgerimiz. Bir relish sosumuz var. Yine turşulu, hardallı bir sos. Aslında şu burger bizim için biraz şey, başlangıç noktası gibi bir şey. Biz burgeri neyle tanıdık abi? Bir zincir bir markayla tanıdık, değil mi?
Hı hı.
Onun böyle çok klasik bir burgeri vardır. Bunda o tatları alacaksın. Aldın mı?
İkinci ısırımı alacağım o yüzden.
<laughs> Tam gelmedi herhalde.
<laughs> Hı hı. Hı hı.
Bu aslında bizim norm burgerimiz. Yani başlangıç noktamız burgeri tanımak da buydu. Onun için böyle bir eğlenceli bir şey yarattım.
Malzemeleri?
Malzemeler relish sos, marul, zerdeçallı soğan turşusu, gürkens var.
Şuradaki de zerdeçallı soğan turşusu.
Aynen.
Sarı renkte olmasının sebebi zerdeçalın tozu.
Toz değil, taze.
Taze zerdeçal.
Taze kullanıyorum.
Wow, iyiymiş.
Zerdeçal bu arada yani son zamanların böyle alameti farikası diye böyle tanıtılan bir şey. Şeyi biliyor musun? Özellikle Alzheimer'da bunu daha yeni öğrendim. Çok zerdeçal tüketenlerin beyni sarıya çalıyor. Ve o sarı beyinlere bakıyorlar abi, araştırıyorlar. O sarı beyinlerin hiçbirinde Alzheimer yok.
Burger Haritası sağlık kanalına dönüyor.
Evet.
<laughs> İyiymiş.
<laughs> Dipnot.
Güzel bilgi.
Evet.
Bilmiyordum ben de.
Bu diner burgerimiz 3 kat bir burger. En altta hash brown var. O da çok klasik bir diner malzemesi aslında. Türkçesi yok ama bir patates mücveri falan diyebiliriz.
Bence patates mücveri güzel bir uyarlama.
Evet. Onun dışında iki sos var bunda. Hem bir barbekü sos hem ekşi kremalı sosumuz. Yine turşular var. Ekstra böyle çiğ soğan var, mor soğan. O benim aslında her burgerde olmazsa olmaz diye düşündüğüm bir şey.
Enteresan da duruyor.
Biraz yemesi zorlayabilir seni.
Ya ben ağzımı açarım da ekranda iğrenç gözükeceği için siz Ali'ye doğru dönün.
<laughs>
Sen bu menüyü tasarlarken ne düşündün Ali?
Ya bir afiyet olsun. <laughs> Görelim nasıl yediğini.
Hmm.
Bundaki barbekü de aslında bir red eye barbekü. İçinde kahve olan bir barbekü. Bunun da şöyle bir hikayesi var. Yani Texas tarafında şöyle bir şey var. Su çok kirli ve suyu direkt tüketemiyorlar.
Hı hı.
Pastörize etmeleri lazım ve suyu önce kahve yapıyorlar. Ve bu kahveyle yemekler yapıyorlar. Yani aslında kahve birçok yemeğin içine girmiş oluyor.
Tariflerinde yani.
Evet.
Aha.
Böyle bir kültür var. Bu barbekü de aslında öyle bir barbekü. İçinde kahve olan bir barbekü sos. Alıyor musun arkadan böyle hafif hafif?
Şimdi şundaki o hareketli sirke, turşu. Onlardan sonra bu birazcık daha böyle yoğun topraksı, acı, tok haliyle geliyor.
Evet, dolgun. Evet.
Bu da güzel. Hatta yani şunu özlemişim ama bu bayağı güzel geldi.
Afiyet olsun. Acı limonata var.
Evet, bir de böyle bir şey var. Yani bunun hepsi acı değil aslında. Sağda solda senin daldırmış olduğun şu tozların içerisinde %100 hibiskus vardı.
Evet.
Çünkü seviyorsun.
Hibiskus var. Evet, sevdiğim hareketlerden birisi.
Başka ne var?
Fermente kurutulmuş bir limonumuz var. Asıl o tadı veren o. 5 tane farklı biber var.
Hmm.
Asıl acı olan kısım şu gerdan kısmında. Ve üstüne attığımız baharatta.
Of, bağımlılık yapar ya bu.
Şey nasıl acı seviyesi? Ben belli bir seviyede tutmaya çalıştım.
Bence alışık olmayan için acı, seven için de tam yerinde yani.
Hı, okey.
Vuruculuğu iyi. Şimdi bir baştan söyleyeyim. Şu tuzlu sirkeli patates kızartmasının örneğini İstanbul'da bulmak zor. Bence farklı normal tuzlu sirkeli olanlardan, o yüzden denemeye değer. Burger yemek isteyip ekmek yemek istemeyenler için bence şahane bir tabak. Sirkeden gelen asiditesi, senin üstüne koyduğun lime'ın, onun üstüne kattığı asidite, turşuları falan filan, salatanın kendisi.
Fresh.
Bu da şahane olmuş. Bu insanların çok merak ettiği Instagram popülaritesi olan bir yemeğin senin uyarlamış olduğun hali.
Evet.
Bence uyarlama burada güzel. Çemenli mayonez, o da güzel olmuş. Üstündeki sosu vesairesi hani süper kıtır bir şey arayan için değil de hani hafif böyle yandan çimçimleneyim diyen için böyle koparıp yemelik harika bir tabak olmuş.
Hı hı.
Sen demin ismini söylemedin ama ben söyleyeceğim.
Okey.
<laughs> McDonald's'ın Big Mac sosuyla eşdeğer sayılabilecek bir sos denemişsin ve bence güzel olmuş.
Evet.
Onu çağrıştırıyor.
Onun kimileri için artık sentetik gelebilecek tadından uzak harika bir burger olmuş.
Hı hı. Evet.
Bunu da çok beğendim. Senin daha önce kullandığın Fire Room'daki ekmekle aynı ekmek mi bu?
Evet, ilk zamanlar kullanılan aynı ekmek.
Okey, normalde şimdi benim burgercilerde birazcık daha bulutsu, fazla tereyağlı, hani hafif yumurtası hissedilen böyle brioche veya benzeri ekmek sevdiğimi bilenler var. Bu ekmek tam olarak öyle bir ekmek olmamakla beraber yine bulutsu, hafif puf bir ekmek. Hani bütün hepsine çok yakışmış. Bundaki hani acıyı ve o yani tam olarak isli değil de damağa dolduran yoğun topraksı tadı, soğanı, turşusu her şeyle harika olmuş. Şimdi bir de hiç bahsini geçirmediğimiz şu var. Ali, bu nedir?
Bu krem tum aslında bir mayonez, sarımsaklı mayonez.
Ama
Şöyle işte benim biliyorsun bir Arap kökenim var.
aha.
Çok sevdiğim bir şey, çocukluğumdan beri yediğim bir şey. Tumiye diye de geçer. Tum sarımsak demek. Tumiye sarımsaklı, krem tum da işte sarımsaklı krema gibi yani. Bir mayonez. Burada bir şef restoranı olduğu için sürekli aslında bir şeyler değişiyor.
Oynama ya, yemeyeceğim ya. Abi <laughs> ben bunu yerim çünkü yemeyeceğim daha.
Onunla şöyle bir patates çok rahat yersin. Yani sürekli böyle farklı soslar koyuyoruz masalara.
Çok iyi olmuş.
Benim çok sevdiğim bir şey. Dün böyle canım istedi. Böyle bir dakikada falan yaptığım bir şey.
Eline sağlık. Bence güzel olmuş. Ya dediğim gibi ben şimdi yalan yok. Bu burgeri burada ilk defa yedim. Bu burgeri burada ilk defa yedim. Bunun nasıl bir şey olduğunu tahmin ediyordum ama beklemiyordum. Salatayı yapacağım diye söylemişti daha dükkanı açmadan önce. Sen dükkanı hangi ay açtın? Haziran 2019 desem yanlış olur mu? Mayıs'ı mı var?
Ramazan'dı. Ramazan başında.
Demek ki Mayıs 2019.
Evet, onun ama işte bir ay öncesinde ben menü çalışmasına falan başlamıştım.
Eylül 2019'dayız. Ben neredeyse bu dükkanın varlığından 4 aydır, hatta 5 aydır haberdarım.
Hı hı.
Gelip hiçbirini deneyemedim. Benim denediğim şey olan tavuk burgeri.
Sen bir crispy chicken denemiştin.
Aynen, tavuk burgeri de bugün ben çekmek istemedim.
Evet.
Çünkü onunla ilgili de bir şöyle detay vereyim size. İstanbul patates kızartması rehberi çekmiştim. Onun gibi İstanbul tavuk kızartması rehberi de çekeceğim. Ali'nin tavuğu da, buradaki tavuğu da o rehbere girecek güzellikte bir. Sen onu burger olarak veriyorsun.
Burger olarak veriyorum.
Öyle bir tavuk olduğu için onu bugün masaya koymadım. Onu tavuk bölümüne saklıyorum. Bu da güzel olmuş, bu da güzel olmuş. Ya şunu da, bu da Instagram ünlüsü bence. Hani rengi ve şu gerdanı sebebiyle insanlar hani bayağı koyuyorlar.
Evet. Ama şeyi çok, bağımlısı çok oldu bunun.
Dün biri dükkana şöyle girdi. Böyle dükkanı arıyorken acı limonata deyip <laughs> böyle dükkana falan girdi.
Ali çok güzel olmuş her şey ya.
Afiyet olsun, ayağına sağlık.
3 baş parmak, 3 baş parmak, salataya bile 3 baş parmak vereceğimi tahmin etmezdim. Eline sağlık abi. Eyvallah.
Hoş geldin.
Ben şimdi bir milkshake içeceğim ve programı kapatacağım.
Hadi yapalım.
Evet, tatlı içelim, tatlı bitirelim.
Bitirelim.
Dükkan güzel olmuş be Ali. Eline sağlık.
Afiyet olsun abi.
Ben dediğim gibi Ali'ye güveniyordum. Biraz peşin hükümlüydüm. O da beni hatalı çıkartmadı. Güzel dükkan yapmış. Menüsü de çok güzel. Tekrar eline sağlık. İnşallah bu bölümü beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz ne yapacağınızı biliyorsunuz. Baş parmaklar yukarı. Aşağıya yorum yazmayı unutmayın. Bu sefer Ali'nin sözünü de kesmedim. Ali'nin sözünü kesti diyen olursa ben de bu sefer tatsızlık çıkarırım. Bir de abone olmayan varsa abone olsun. O yandaki zil her zaman yeni videolardan haberdar olmanıza yardımcı oluyor. Neyliydi bu milkshake?
Peanut butter. Yani yer fıstığı ezmeli.
Afiyet olsun. Bir sonraki bölümde görüşürüz.